Sizi izlerken ben dedim ki buraya nasıl insanlar çıkıyor? Niye izliyorsunuz bu programı dedim. Vallahi dedim. Altı ay sonra ben çıktım. Altı ay sonra ben çıktım. Büyük konuşmayın. Açık söyleyeyim, büyük konuşmayın.
Müge Anlı ile Tatlı Sert programında esrarengiz cinayetin faili aranıyor.
Mı değil mi ben bilmiyorum. Ya şu adamları alın. Karşılıklı bir sorgulayın ya.
Konya'nın Karatay ilçesinde iki bin on sekiz yılında Metin ve Necla Büyükşen çifti evlerine giren kar maskeli kişi tarafından pompalı tüfekle öldürülmüştü. Yaşlı çiftin kızları Büşra Büyükşen de saldırıda yaralanmıştı. Yakınlarının başvurması üzerine Müge Anlı ile Tatlı Sert programında esrarengiz cinayet işlenmeye başlandı. Son programda önemli gelişmeler yaşandı.
Diyorlar ya. Bunlar diyor, bunlar diyor.
Müge Anlı canlı yayınında dönemin karakol komutanının olayla ilgili verdiği ifadeyi okudu.
Karakola saat yirmi iki on üç civarında gelip ihbarda bulunduklarında ben askerleri de alarak araçla yirmi iki on beşte karakoldan ayrı-, ayrıldım. Yaklaşık iki dakika içerisinde de olay yerine intikal ettim. Üç askerimi evin kapısının önüne bırakarak nöbet tutmalarını istedim. İçeri ben girdim. Girdiğimde Metin ve Necla çiftinin eks olduğunu, yani öldüğünü anladım ve yüz on iki acil servisini çağırdım. Ardından savcı da olay yerine geldi. Olay yeri inceleme ekibi de geldi. Hem olay mahallindeki emareler hem de evin bahçesindekiler toplandı. Ardından Necla ve Metin Büyükşen çiftinin cenazeleri evden çıkarıldı. O esnada Büşra, Betül, Osman, Muammer yani orada olan kişileri alıp karakola swab örneklerini almaya götürdüm. Bizzat arabaya bindirip ben götürdüm. Olay yerine o sıraya, o döneme, o şeye kadar asla girmemişlerdi. Orada bir kavga çıkmasından endişe ettiğim için onları direkt alıp karakola götürdüm. Şüpheli olabileceklerini düşündüğüm için tartışma çıkmasından imtina ettim. Ben onları swab testine götürene kadar da onlar asla olay, olay evine girmediler diyor.
O dönem karakolda er olarak görev yapan kişi de tüm bildiklerini anlattı.
Yayın e, izledim. Görev yaptığım zaman da gerçekleşen bir olaydı. Cinayetten sonra e, olayın olduğu gün Büşra karakola geldi. Daha sonrasında biz e, olay yerine intikal ettik. Akabinde Büşra ayağında kırıktan dolayı Konya merkezi hastaneye sevk edildi. Bizim de e, o dönem görevli personel Büşra'nın yanına sevk edildi. Büşra'nın hastanede yazılı kayıtlara geçmeyen sözlü olarak ilk ifadesinde o gün ilk kullandığı kelime "Yılmaz abi ne yapıyorsun?" Yani olayın ilk anında içeriye giren, tüfekle giren kişiye hitabı Büşra'nın bu şekilde. Ancak daha sonrasında çelişkili çelişkili daha farklı yerlere götürüp Yılmaz kelimesini o an için söylediğini söyledi.